Mutfağıma hoş geldiniz. Kabımın içine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Ve 2,5 su bardağı da un ekliyorum. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Telle de çırpabilirsiniz. İçinde hiç topak kalmayacak şekilde blenderdan geçirdim. Şimdi uygun bir çaydanın içine alıyorum. Tavayı kullanırken başta bir kere yağlıyorum. Ondan sonra yağlamayacağım. Tavam ısındı ve şimdi hamuru döküyorum. Çay bardağı tava büyüklüğünde hamuru döküyorum. Sürekli çevirerek alt üst pişiriyorum. Bu şekilde sürekli çevire çevire 3-4 dakikada pişiyor ekmekler. Pişen ekmeklerin üstünü örtelim ki kurumasınlar. Bütün hamurum bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. 450 gram tavuk göğsünü küp küp doğruyorum. Tavuğun kemiksiz yerinden herhangi bir yerini kullanabilirsiniz. Tavuğu doğradım ve şimdi tavanın içine bir yemek kaşığı tereyağı aldım ve yarım fincan sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi tavuk etini ekliyorum ve tavayı ocağa aldım. Kapağını da kapatıyorum. Suyunu salsın. Etimiz suyunu saldı ve kendi suyunda biraz pişecek. Şöyle kontrol ediyorum. Şimdi içine doğramış olduğum 2 adet patates ekliyorum ve 2 adet biber ekliyorum. Bu aşamada tuz veya istediğiniz baharat türlerini ekleyebilirsiniz. Yemeğimiz suyunu çekti ve şimdi içine bir su bardağı domates sosunu ekledim. Benim domates sosu tuzlu olduğu için içine tuz eklemiyorum. Domates sosunun yerine salça veya rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. Ve yemeğimiz pişti, suyunu çekti. Şimdi bir kenara alacağım. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı tereyağı ve bir fincan sıvı yağ tencerenin içine ekledim. 2 yemek kaşığı un ekliyorum ve unun kokusu çıkana kadar yağda kavuruyorum.
Çok az tuz ekliyorum. Ve çok az da karabiber ekledim. 2 su bardağı süt ekliyorum. Bardağımın ölçüsü 200 milim. Ve beşamel sosumuz pişti. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Şimdi tavuk yemeğinden birer kaşık alıp ekmeğin içine koyuyorum ve koyduktan sonra ikiye katlıyorum. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim kullandığım bu ölçü tepsime tam geldi. Şimdi üzerine beşamel sosunu ekliyorum. İftar sofrası için, misafir sofrası için gerçekten yapılabilen yemeklerden biri. Şimdi üzerine biraz kaşar peynir serpiyorum. Ve ısıtılmış 170 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Yemeğimiz pişti. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle size gösteriyorum. Ve şimdi sıra geldi tatlı tarifimize. Tatlı için 2,5 su bardağı toz şekeri tencerenin içine aldım. Ve üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Küçük bir dilim limon da ekledim ve şimdi ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 20-25 dakika kaynatacağım. Koyu bir şerbet olacak. 400 gram kadayıfı koparmadan bu şekilde havalandırıyorum. Yani şöyle açıyorum. Ve kadayıftan şöyle bir tutam ayırdım. İçine ceviz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı ceviz koydum. Sarma gibi sarıyorum. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Şöyle kadayıfı güzel bir şekilde yayıyorum. İçine bir tatlı kaşığı ceviz ekliyorum. Ve sarma sardığımız şekilde sarıyorum.
Elinizle de sarabilirsiniz. Öyle daha kolay olur. Kadayıf sarmalarını sardım, bir kenara aldım ve şimdi kabımın içine 4 adet yumurta ekledim. Yarım su bardağı süt ekledim ve bir paket vanilya ekliyorum. Ve 3-4 damla limon ekledim. Limon yumurtanın kokusunu alsın diye ekledim bu karışımın içine. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi kadayıf sarmalarını bu şekilde karışıma bandırıyorum. Bandırdıktan sonra biraz sıkıyorum. Bu şekilde bandırdıktan sonra biraz sıkıyorum. Gördüğünüz gibi çok hafif. Tavaya yeterince sıvı yağ aldım ve yağ kızdıktan sonra kadayıf dolmalarını da içine attım. Şimdi kızartıyorum. Arada bir çevirerek kızarana kadar pişireceğim. Yağın içinde çıkardığım dolmaları hemen soğuk şerbetin içine atıyorum. Şerbetin içinde 2 dakika kaldıktan sonra içinden alacağım. Şerbetin içinde de arada bir şöyle çeviriyorum. Şerbetini alan dolmaları hemen şerbetin içinden alıyorum. Ve şerbetli kadayıf dolmalarımız hazır. Şöyle iç dokusunu da size göstermiş olayım. Ve sıra geldi çorbamıza. Çorbam için 3 yemek kaşığı zeytinyağını tencereye aldım ve üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Videolarım Ramazan ayı boyunca her gün aynı saatte farklı tariflerle yayında olacak. Onun için beni takip etmeyi unutmayın. 1 adet doğranmış soğan ekliyorum. Ve 1 adet doğranmış patates ekliyorum. 2 adet doğranmış havuç ve 2 adet doğranmış domates ekledim. Şimdi malzemeleri biraz karıştırıyorum.
Sıcak su ekliyorum. Ben toplam 7 su bardağı su ekledim. Kişi sayısına göre malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çorbam biraz pişmeye başladı. Malzemeleri yumuşadı ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Siz blenderdan geçirirken lütfen ocağı kapatmayı unutmayın. Şöyle güzel bir şekilde blenderdan geçiriyorum. Ve şimdi içine bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı zerdeçal ve tuz ekliyorum. Bir tutam doğranmış maydanoz ve bir tutam da doğranmış yeşil soğan ekliyorum. Şimdi çorbamızı pişirmeye bırakıyoruz. Tel şehriye çorbasını bu şekilde denemedinizse mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde. Lezzetli olduğu kadar kıvamı da harika görünüyor. Şimdi servis tabağına alacağım. Ramazan ayı boyunca sizler için 30 farklı çorba çeşidi, 30 farklı ana yemek çeşidi ve 30 farklı tatlı çeşidi hazırladım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Dilerseniz üzerine limon da ekleyebilirsiniz. Çorbamız bu şekilde. Deneyen herkese afiyet olsun. Ve şimdi salata tarifine geçiyorum. Tarifim için 2 adet ayva ve 2 adet havuç kullanıyorum. Önce ayvaları ve havuçları soyuyorum. Bu arada eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eğer halen kanalıma abone değilseniz videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ayvaların çekirdeklerini ve içindeki beyaz kısmını temizliyorum.
Ben 2 adet havuç ve 2 adet ayva kullandım. Siz kendi durumunuza göre daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Ayvaları ve havuçları rendeleyeceğim. Önce ayvalardan başlıyorum rendelemeye. Ayvaları rendeledim ve uygun bir kabın içine aldım. Şimdi de havuçları rendeleyeceğim aynı şekilde. Havuçları da rendeledim ve kabın içine alıyorum. 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi tavanın içine yarım fincan zeytinyağı alıyorum. Diğer kalan yarım fincan da sonra kullanacağım. Ve 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı ekledim ve bir iki kere çevirdim. Hemen üzerine rendelemiş olduğum ayva ve havuçları ekliyorum. Ve şimdi diriliği gidene kadar karıştırıyorum. Tuz ekliyorum. Normal ateşte diriliği gidene kadar pişiriyorum sadece. Ve bu kadar pişirmek yeterli. Ocağı kapattım. Şimdi geniş bir tepsinin içine alıyorum. Hemen soğusun diye. Ve tepsiyi balkona bırakacağım. 5 yemek kaşığı kabımın içine yoğurt aldım. Ve içine 1,5 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. 2 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Çok az tuz ekliyorum. Bir tutam doğramış olduğum dereotunu ekliyorum. Ve malzemeleri karıştırıyorum. Yoğurtlu sosu ayvaların üzerine döküyorum. Ayvalar tamamen soğudu. Mutlaka tamamen soğuması gerekiyor. Ve sosla beraber karıştırıyorum. İyicene karıştırdıktan sonra uygun bir servis tabağına alıyorum.
Şöyle üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum ve çentikler atıyorum. Üzerine yarım fincan sıvı yağında kavurmuş olduğum ceviz ve susam ekliyorum. Ben içine bir çay kaşığı toz biber de ekledim. Kırmızı toz biber ekledim. Üzerine bir tutam dereotunu serpiştiriyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Yarın aynı saatte yeni tariflerde görüşürüz inşallah.